Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. K T M standındayız. Çok sordunuz, çok beklediniz. Apache kardeşlerimiz, biz de size hizmet ayağınıza geldi. R C üç yüz doksan gel. Abi motor sıcak geldi. Daha stoğu bile yok. Bir hafta içinde stoklar açılmaya başlayacak. En baştan fiyatını vereyim. Abi çok pahalı falan diyeceksiniz nasıl olsa. Fiyatı yüz elli bin dokuz yüz lira. Aksesuarlar ufak ufak gelmeye başlamış. Motorla ilgili konuşmak gerekirse abi motor yılan. Aynaları falan böyle kapatıyorsun abi. Apache mod on düğmesine basıyorsun buradan. A iki ile bineceğiniz racing'in en kuvvetlisi. iki yüzlü süratleri görmek çok mümkün. Bir K T M klasiği olarak güvenlik desen var. Kaydırmalı debriyaj var. Ön arka A B S var. Viraj A B S var. Var oğlu var. Traction kontrol var. Yani yeni başladım veya çok az tecrübem var. A ikiye geçtim. yüz yirmi beşten iki yüz elliye üç yüz doksana geçtim. Abi kafamıza geçmesin motor, ağaca dolanmayalım diyenler için gerekli teknolojiyi koymuşlar abi. Traction, e, T F T ekran var. Önde kısa bir spor cam var. Malum şöyle kaskla altınıza, altına yattığınız zaman rüzgarı üzerinizden kaldırıp atacak kadar bir cam mevcut. Aynaları tabi böyle yapmayın, kurban olayım. Aynalarla abi arkamızı kapatmayalım da görebilecek miyiz diye soracak olursanız aynaların böyle değişik dışa doğru açılan bir tasarımı var. Yani üzerimde mont olmadığı halde böyle bakıyorum yüzde yirmi yüzde otuz kadar omzumu gösteriyor olsa da arkanızda rahatlıkla görebilirsiniz. Anahtarsız çalıştırma yok. Anahtarlı çalıştırma var. Üzerinde bir K T M klasiği White Power'ın amortisörleri var. Ayarlı. Buradan kompresyon, e, ve rebound ayarları mevcut. İşçilik nasıl derseniz boya kalitesi çok güzel. K T M turuncusu pırıl pırıl parlıyor. Burada böyle bir depo kapağı var. Karenajlar oldukça agresif duruyor. Küçük bir sele var yolcu için. Böyle seleyi iki parça yapmışlar. Sanki böyle racing pist makinası gibi. Ee, böyle buraya gömülüyorsun. Toto biraz içeride kalıyor gibi düşünün. Üzerinde Conti marka, Continental marka lastiklerle geliyor. Nasıl diye soracak olursanız deneyimlemedim ama K T M üzerine kötü bir lastik koyacağını düşünmüyorum. Diğer motorlarından yola çıkarsak. Üzerinde böyle çok tuhaf bir camı var. Rüzgarı böyle güzel yaracak gibi duruyor ama tasarımı bana biraz tuhaf geldi. Üzerinde led farlar, led sinyaller. Önde tek disk A B S, arkada disk fren, zincir aktarmalı. Klasik bildiğiniz tek silindirli üç yüz doksan bloğu. Tabi Euro beşe uyumlu hale getirildi ve, e, firma yetkilileriyle yaptığımız görüşmede de biraz dedim benim bilmediğim ne olabilir bu motorda? Beni nasıl ikna edeceksiniz? Dediler ki ergonomisiyle ve üzerindeki aero, aerodinamisiyle biraz oynadık. Rüzgar sürtünmesini azalttık. Daha hızlı, daha bıçkın gitmesi için elimizden geleni yaptık dediler.
Malzeme kalitesi K T M'ye yakışır nitelikte bir Avrupalıya yakı-, yakışır nitelikte bir malzeme kalitesi var. Şasesi böyle turunculu filan. Ee, başka ne anlatmalıyım? Arka sinyaller, stoplar L E D. Ee, aksesuar olarak çok fazla henüz Türkiye'ye gelmiş bir şey yok. Ha ne gelir? İşte belki bir egzoz gelir, Akrapovic gelir. Arkaya bir sele çantası gibi şeyler gelebilir. Aşağı yukarı anlatacaklarım bu kadar. Umarım teste açılır. Buradan da K T M yetkililerine sesimizi duyurmuş olalım. Bu makineyi otobanda test etmeyi çok arzularım. Ee, gene de sorup öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız dilimiz döndüğünce cevaplamaya çalışırız. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.